Herkese merhaba arkadaşlar. Temizliğin ortasında video açayım istedim. Ne zamandır yokum aranızda biliyorsunuz. En son tatil vlogumu paylaştım sizinle. Ee, bildiğiniz üzere hamileyim. Ee, bir oğlum da var. Gerçekten de e, zorlanıyorum. İlk aylarım birazcık sıkıntılı geçti. Alerjim var benim toz polene karşı. Tam bahar ayında gerçekten beni çok etkiledi. Hamileliğim de üstüne <laughs> bayağı bir ağır oldu. Ee, onun için hiç video çekmedim. Doğru düzgün bir şey bile yapmadım evde, inanın. Ee, günlerce evim inan, alt üst olmuş durumdaydı. Eşim evdeydi, o sıra bana yardımcı oldu falan derken günlerimizi çok şükür bir şekilde geçirdik. Ee, bugün bayağı bir derin temizliğe girdim açıkçası. Bir de bir değişiklik yaptım. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, videonun başında gördüğünüz gibi önce banyodan başladım. Normalde en son banyoya bırakırdım. Ama yaptığım değişiklikten dolayı banyodan başladım. Şimdi her yer her yerde her zamanki gibi <laughs> temizlik oldu mu maalesef ortalık karışıyor. Ee, böyle temizlik malzemelerimi şu küçük tuvaletin oraya koydum. Çünkü e, hortumla banyoları yıkadım. Ee, daha balkonlar yıkanacak. Ee, onun için orada bütün temizlik malzemelerimi biriktireyim dedim. Halıların hepsi kalkması lazım. Önce bir süpürülecek falan. Ama öncelikle size banyomu göstermek istiyorum. Ee, önceden banyomu bilenler e, burada makinamı görmüşlerdir. E, bilmeyenler önceki videolarıma bakabilir. E, tam şu tarafta benim çamaşır makinem vardı arkadaşlar. E, onun üstünde de bir tane dolap vardı. O dolapta şunun benzeriydi. E, bu dolap benim diğer e, ebeveyn banyosundaki dolaptı. Bir süre o şekilde değerlendirmiştik ama üstü açık olduğu için içindeki eşyalar hep tozlu oluyordu. Neyse onu da değerlendirdim, kullandım ama artık onu e, çıkardık oradan. Onu aşağıya indirdim. Belki ilerleyen zamanlarda başka bir şey için değerlendiririm diye e, aşağıda depoda kalacak. Makinamı niye buradan çıkardım derseniz, Banyomu hiçbir zaman şöyle güzelce e, boydan aşağı suyla yıkayamıyordum. Hep silmem gerekiyordu. E, ne zaman yerleri yıkamak istesem hep oraya havlular geçiriyordum. Hani makineye zarar vermesin diye. Arada bir su atıyordum ama bu sefer hani eşim dedi ki e, bozulabilir, hani paslanır, küflenir, bir şey olur, hani bir yerine su kaçar falan. Makinem de daha yeni, hiçbir sıkıntısı yok. Hani e, bir şey olsa üzülürdüm. Onun için e, şöyle bir karar aldık. Şuradaki e, makineyi dedik, acaba e, kilere koysak. Kiler dediğimde benim eski ebeveyn banyosu. Zaten orayı da size göstereceğim. Ee, öyle bir değişiklik yapalım istedik. Onu oraya taşıdık. Önceden banyo olduğu için gider yeri falan vardı. Yani iki dakikamızı almadı. Sadece eşimle arkadaşı taşıdı onu oraya. O kadar. Ee, gördüğünüz gibi zaten duşakabinim burada. Ee, bazı videolarda bahsediyorum hani bu duşakabin kalkacak, işte boya yapılacak falan ama hamile olunca her şey ertelendi. Onun için şu anda bir şey yapmak istemiyorum açıkçası. Ee, ben de dedim ki bir süre daha bunu kullanalım. Ee, ileride bu duşakabin çıkacak buradan. Mesela şurada gördüğünüz çeşmenin oraya kadar yerden duşakabin yaptıracağız. Yanına da şöyle güzel e, ayaksız dolap yaptırırız dedim. Çünkü benim dolabım banyoda eksik olduğu için sadece şurası var. E, havlular falan maalesef sığmıyor. Onun için onu da düşündük öyle. E, dolap yaptırırız diye. Bakalım ilerleyen zamanlarda bir süre daha kullanalım. Tabii ki yıprandı bu birazcık ama e, idare ediyor çok şükür. E, güzelce burayı boydan aşağı yıkadım arkadaşlar. Gördünüz zaten bayağı bir fırçaladım. Çamaşır suyu, cif falan <laughs> hepsi karıştı. E, duşakabinin içini falan da yaptım. E, güzelce e, oradaki havalandırmayı falan da bayağı toz olmuştu. Burada gördüğünüz her şey bayağı bir elden geçti arkadaşlar. Oğlumun e, küçük tuvaletini o tarafa koydum. Hala daha alışamadık ama en azından göz önünde olsun. E, habire kaldırsam bu sefer unutuyor, tekrar hatırlayınca korkmasın diye hep göz önünde bulunduruyorum. Buraları falan güzelce yıkadım arkadaşlar. Burada bizim askılığımız vardı. Havlularımız burada ve saç kurutma makinemize astım. Normalde şuradaydı ama onu oradan çıkaracağım o çiviyi. Hepsi böyle kapının arkasında. Hiçbir şekilde e, ortalıkta bir şey gözüksün istemiyorum. Burası gördüğünüz gibi zaten gerekli eşyalar var. Lavaboyu falan yıkadım. E, oğlumun taburesi var. Çünkü elini ayağını falan her yıkadığımızda onun üstüne çıkıyor. Burayı göstereyim size. Bir de hiçbir zaman dolap yaptırırsanız arkadaşlar şöyle yaptırmayın. Biz yaptırmamıştık. Zaten müteahhit yaptırmıştı ama zamanla paslanıyor. Ne kadar böyle ciflesem de e, her elimizi yıkadığımızda su oraya damlıyor. E, beş senedir bu şekilde e, oldu maalesef. Gördüğünüz gibi. Onun için tavsiye etmiyorum. Bunu da söylemiş olayım.
Burayı biliyorsunuz arkadaşlar. Zaten burada hep böyle temizlik malzemelerim olur. Ee, işte burada temizlik e, ürünleri falan var. Sabun var. Eldiven. Ondan sonra burada işte yedek bir iki küçük şampuan, bebek yağı falan var. Ee, buradaki çekmecede eşime ait şeyler, tıraş malzemeleri gibi şeyler var. İşte küçük makaslar, küçük tarak falan. O tarz şeyler var arkadaşlar. Burası böyle bayağı iş görüyor yine de. Bir iki deterjanım eksik tabii ki de şu an daha kullandığım için. Bezlerim falan eksik. Onlar da buraya sığıyor. Sadece sığmayan işte tuvalet kağıdı ve havlular. O da benim portmantomda yer olduğu için oraya koyuyorum. Yani burası da böyle temizlenmiş oldu arkadaşlar. Bu yerdeki halı da benim önceden koridorumda kullandığım uzun olan halıydı. Bir de bunun bir boy kısası var. Önceden banyoya aitti ama onu ben şu an balkonda kullanıyorum. Orayı size göstereceğim. Ee, tabii orada makine çıkınca daha çok yer açıldı. Ben de böyle boydan serdim. Çünkü e, oğlumu yıkadığımda işte duştan çıkıldığında falan direkt oraya basalım. Hani hem fayanstan kaymayalım hem de fayanslar su içinde kalmasın diye. E, en azından oraya basılsın istedim. Öyle arkadaşlar, inşallah siz de beğenmişsinizdir. Ee, böyle <laughs> bana daha derli toplu geldi. Kirli sepetim, ondan sonra çamaşır sepetim hepsi buradan çıkmış oldu. Ee, buranın temizliği benim için kolay olacak. Çünkü misafir geldiği zaman inanın baştan aşağı temizlemem gerekiyor. İster istemez banyo hijyenik olması gereken bir yer. Ee, böyle benim için daha rahat olacak. Hatta bir villada bile çekmek benim için daha kolay olabilir böyle. Burası böyleydi. Şimdi size e, makinamı götürdüğüm ebeveyn banyosuna, yani benim dediğim kilerime <laughs> götürebilirim. Burası yatak odamdaki e, eskiden banyo olan yerdi. Ben burayı e, uzun süredir bozdum arkadaşlar. Burayı e, hep kiler olarak değerlendirdim ve benim bütün kalabalığımı, bütün eşyamı, her şeyimi toplayan bir yerdi burası. E, zamanla eksilttiklerim olduğu için eşyalarım da azaldı. E, işte böyle bir fikir gelince de e, çok çok işime yaradı açıkçası. Daha dün biz e, bu makineyi koyduk. Ben bugün temizliğine başladım. Malum hamilelikte e, normaldeki gibi olmuyor. Yavaş yavaş hep dinlene dinlene saat iki oldu ama hala daha <laughs> benim işlerim var yani. Sadece banyolar bitmiş oldu. Burayı da arkadaşlar baştan aşağı yıkadım. Burada silikonlar falan var. Birazcık hatta belli oluyor. Ben bunları kazıdım. Eskisinden daha iyi bir görünüm oldu. E, neyle kazıdım derseniz normal tırtıklı bıçakla böyle soydum yani. E, gayet de rahat oldu. E, gerisi o kadar önemli değil benim için. Önemli olan kabası gitti. Şimdi size buraya göstereyim. Çamaşır makinemi buraya koyduk. Önceden duşakabin olduğu için gider yerleri hepsi hazırdı. Gördüğünüz gibi. Burada da lavabo vardı. Bunları hiçbir zaman çıkarmayı düşünmüyoruz. Çünkü zamanla fikir değişiyor. İşte değişiklik yapmak istiyoruz. Her an her şey olabilir yani. Şurada gördüğünüz gibi lavabonun yeriydi. Burası güzel çıktı ama orayı artık yapamadım. O kadar da önemli değil dedim yani.
E, çünkü zamanla bir değişiklik yapıyoruz. Bütün <laughs> emekler boşa gitmesin. Yapabildiğimi yaptım. E, burayı da güzelce baştan aşağı yıkadım. Şöyle üstüne güzel bir e, örtümü serdim. Burada toz deterjan ve yumuşatıcıyı koydum. Çünkü buraya bunlar lazım. Şu arkaya ise valizimi koydum. Valizin içinde bir tane daha küçük valiz var arkadaşlar. İki tane valiz böyle e, daha derli toplu oldu. Allah'tan iç çiçek girdi. Üstüne de takım çantasını koydum. Aslında e, çantayla takım çantasını kapının arkasına koyabilirim ama ben o boşluğu da değerlendirmek istedim. Hemen önüne de e, çamaşır sepetiyle kirli sepetini e, koymak istedim. Bunu daha geri koyduğumda boşluk kalıyordu. Ben her alanı değerlendirmek istedim açıkçası. Burası böyle. Şu iki paspasım benim diğer banyodaydı. Burada değerlendirmek istedim. İster istemez burada da lazım oluyor. Hemen şu arkayı göstereyim. Burada benim market poşetlerim var. Hepsi bez poşetler arkadaşlar. Merdivenim, e, kurutmalım ve viladam burada. Sadece şuraya da e, süpürge makinem giriyor. Onun dışında buraya giren başka bir şey yok. Burada da havalandırma var arkadaşlar. Bunu da güzelce yıkadım. Bayağı toz olmuştu. Şöyle uzaktan göstereyim. Burası gördüğünüz gibi böyle yaptım arkadaşlar. İki banyomu da baştan aşağı temizledim. Ee, benim gayet içime sindi. En azından burası hem çamaşır odası hem e, kiler, ıvır zıvırların olduğu yer. Benim başka buraya girecek e, bir hortumum var. İşte şu an küçük tuvalette gördüğünüz takılı olan hortum. Bu ayaklı e, vilada. Onu bu tarafa alıyorum. Onun dışında işte süpürge makinesi dedim. E, başka da girecek zaten bir şeyim yok. E, çünkü ben çok şey eledim. Bayağı bir eşyalarımı hem sattım hem verdim. Ya da işte uzun süre kullanmayacağım şeyleri aşağıya depoya indirdim gibi. Onun için gayet rahat oldum. Buraya istesem yukarılara dolap falan da yaparım. Ama şu an ihtiyacım olmadığı için. Çünkü benim portmantom da var. E, orası da iş gördüğü için e, ihtiyaç duymuyorum. E, onlar şu an benim için fuzuli ama inşallah ilerleyen zamanlarda hem boyamı yapmak istiyorum. Hem bahsetmiştim size süpürgeliklerimi değiştireceğim. E, bir de duşakabinim benim çok fazla küçük olduğu için e, oğlumu yıkamakta zorluk çekiyorum. Şimdi ikinci çocuğum gelecek Allah nasip ederse. Onda da aynı sıkıntıyı yaşayacağım. E, bir de yerden olması her zaman daha iyi duşakabinlerin. E, eminim aranızda bu sıkıntıyı çeken vardır. Çünkü hem su akıtıyor, temizlemesi çok sıkıntı. Her banyodan sonra temizlenmesi lazım. Onun gibi şeyler yani. Neyse, bu videoyu fazla uzatmayayım. Ee, daha sonra başka videoda yaptığım temizliğini çekerim inşallah. Ee, burası böyle oldu. Yine birkaç deterjan alırsam en azından yerim var. Bazen stokta stok yapmak istiyorsunuz çünkü indirime giriyor. Ee, kaçırmak istemiyorsunuz ama evde yer olmayınca işte fazlalık olmasın diye almıyoruz. Ama en azından buraya koyarım. Ee, böyle düşünüyorum. Siz de fikirlerinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Yorumlarda beğendiniz mi, beğenmediniz mi ya da böyle olsaydı, şöyle olsaydı dediğiniz varsa muhakkak yazın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.